Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube'a video nasıl indirilir onu size göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle Google'a şöyle yazıyoruz. YouTube MIP 3 yazıyoruz arkadaşlar. Sonra da buraya ilk çıkanı tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bir URL yapıştırmamız lazım. Hemen videomuzu açalım. Şimdi arkadaşlar buraya ilk öncelikle şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Ve sonra buradan URL'sini aldım gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim buraya. Buraya da yapıştıralım ve indir diyelim. Şimdi arkadaşlar indirmesi birazcık uzun sürebilir. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay. Bir dakikanızı bile almadı neredeyse. Şimdi burada süre 1 saat falan filan diyor arkadaşlar. <clears throat> Onlar öyle değil yani. Böyle bir saat beklememize gerek yok tabii. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi az önce bir dakikanızı bile almadı. Her neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.